Herkese merhaba. Bugün sizlerle frambuazlı cheesecake tarifini paylaşacağız. Gerekli malzemeler ekranda listeleniyor. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Önce tabanı için bisküvileri rondoda küçük parçalar haline getiriyoruz. Sonra tavada tereyağını eritip bisküvilerin üzerine ekliyoruz. İkisini iyice karıştırıyoruz. Daha sonra kelepçeli kek kalıbının tabanına yağlı kağıt serip fazlalıklarını kesiyoruz. Kalıbın kenarları için kestiğimiz yağlı kağıtları tereyağı sürüp yapıştırıyoruz. Bisküvileri kalıbın tabanına yayıp bardak yardımıyla düzleştiriyoruz. Bu tabanı kremayı hazırlayana kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Kreması için ise derin bir kabın içerisine labne peyniri ve sıvı kremayı koyup karıştırıyor. Karıştırma sırasında şeker, yumurta, nişasta, vanilya ve limon suyunu ekliyoruz. Dolaptan çıkardığımız kalıbın etrafını folyo ile sarıp kremayı tabanın üstüne döküyoruz. Kalıbı suyla dolu bir tepsi içerisinde 160 derecelik fırına sürüyoruz. 10 dakika boyunca 160 derecede, 50 dakika boyunca da 180 derecede pişiriyoruz. Sonra fırını kapatıp keki 1 saat boyunca fırının içerisinde soğumaya bırakıyoruz. Sos içinse frambuaz, şeker ve suyu yüksek ateşte kaynatıyoruz. Kıvam alması için sulandırılmış nişasta ekliyoruz ve kısık ateşte jölemsi bir kıvam elde edene dek bekliyoruz. Kekin üzerine bu sosu döküyor, buzdolabında bir gece boyunca dinlendiriyoruz. Hazırladığımız keki artık servis edebiliriz. Afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler.